Herkese selamlar arkadaşlar. Çetin Balıkta kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hep sorulan bir soruydu. Bayağıdır bir video çekeyim dedim bu konuda. Spin kamış, LRF işte 3 parçalı sörf kamışlarda. Her zaman ben ava gittiğimde biliyorsunuz gez göz arpacık diyorum. Ondan dolayı şu halkalarımız birbirine tam böyle silah gibi, gez göz arpacık gibi, ok gibi olacak arkadaşlar. Eğer öyle olmazsa ipimizi görüyorsunuz. Bu ip tam karşıdan karşıya ok gibi oluyor. Bu ip eğer gez göz arpacık şeklinde halkalar tam karşı karşıya birbirine denk gelmezse, bundan buna tam karşılamazsa etrafına dolanıyor bunu atarken diğer halkanın. Patlamalara sebep veriyor. Bundan sebep arkadaşlar bu halkaları LRF avında, spin avında, hatta sörf avlarında karşı karşıya getirmeye dikkat edin, özen gösterin hobidaşlarım. Öncelikle Çetin Balıkta kanalına abone olursanız sevinirim. Daha güzel içerikler gelecek, daha güzel videolar, daha güzel avlara imza atacağız beraber. Arkadaşlar bir de şu konuyu konuşalım bakın. Şu kamış mesela iki parça geçme yerinden kimi arkadaşlarım bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Şu şekilde bakın, şu şekilde bırakıyor. Şöyle. Şunu hafif geçiriyor şöyle. Gevşek halde bırakıyor bunu böyle bakın. Bakın dönüyor değil mi bak. Böyle olmayacak arkadaşlar bu. Halkayla şu karşı ikinci parçanın halkasına denk getirdiğimiz şekilde iyice bunu dibine kadar yitiyor, sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Yani bunu iyice sıkıştırıyoruz böyle yerine. Eğer bu burada böyle gevşek kalırsa bakın bu boşluk yapıyor bakın. Bak boşluk. Şöyle göstereyim ben size. Arada yarım milimde %1 boşluk da kalsa bu atarken jig ve kaşık maketlerimizi buradan çat diye kırılıyor arkadaşlar bu. Ondan sonra ya buradan kırılıyor ya buradan kırılıyor. Yani muhakkak buradan kırılıyor genelde de. Arkadaşlarım diyor ondan sonra bu kamışım neden kırıldı acaba? Kamışımın markası mı kötüydü? İşte adi kamış mı aldım? Arkadaşlar en kötü kamış bile öyle hemen hemen kırılmaz. Yani biraz da hatayı kendinizde arayacaksınız. Çünkü bir şey hepsi birbirine bütündür. Bağlantılıdır arkadaşlar. Şimdi işte kamışı karşı kamışını ikinci parçayı düzgün takmazsanız kamışın buradan kırılır arkadaşlar. Atıyorum bakın şimdi şu halkayla bu halka eşit olmaz. Şöyle olursa ne olur? Yan olursa buna dikkat etmiyor bazı hobidaşlara, bakıyorum av yaparken işte sörf avında, spin avında, LRF avında adam üçünü de geçirmiş, ikisini de geçirmiş veyahut da sörfte de aynı.
Halkanın biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa bakıyor. En uçtaki halka genelde bakıyorum istavrit avında, yemli lüfer avında, çinekop avında, yemli avlarda. Adamın halkası birisi Kars'a bakıyor, birisi Edirne'ye bakıyor arkadaşlar. Yani öyle olmaz ya. Bir işi yaparken gerçekten düzgün yapmak gerekir. Şunu her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bu işi silah gibi yapın dediğimde, gez göz arpacık dediğimde bakın şöyle olacak. Ok gibi. Şu halka, şu halka diğer kamışımızın ikinci parçasındaki halkayı tam net göreceksiniz. Elinize alıp böyle bakacaksınız arkadaşlar. Böyle gez göz silaha bakar gibi bakacaksınız. Ok gibi olduğundan emin olun. Bir de arkadaşlar önemli olan burası. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu aradaki mesafeyi görüyor musunuz? Şu aradaki mesafeyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Spinlere, LRF'de de şu aradaki mesafe var bu. Parçanın birleşme yeri. Bakın kamışın şurası koniktir arkadaşlar. Bakın. Şurası koniktir. Buradan ikinci parça buraya kadar girer. Zamanla bu aşağı doğru ta şu epoksinin dibine kadar girer. Ondan sonra laşkalaşmaya başlar böyle uzun süreli kullandığınızda yıllardır. Ondan sonra bunun tamiratını da yapıyorlar. O ayrı bir şey. Ama bizim amacımız kamışı yerine iyi oturtturmak arkadaşlar. İyi oturtturup çıkmıyor demeyin, çıkar. İyi oturtturduktan sonra böyle avınız bitti mi? İki eline tutun. Yani çok suda falan girdiyse, sıkıştıysa eldivenle şöyle ikiye çevirin, çıkar arkadaşlar. Şöyle döndürün sağa sola. Bizim de başımıza çok geldi. Yani bunun teknikleri bunlar arkadaşlar. Bunlara uygularsanız avınız yarım kalmaz. Kamışınız kırılmaz. Arkadaşlar bir de şu lider boyunu paylaşmak istiyorum size. Şimdi bazı arkadaşlar şu lider boyunu ben genelde 45-50 santim yapıyorum arkadaşlar. Bakın liderimin düğümü burada. Kamışın ucu burası arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar bunu uzun yapıyor. Bayağı böyle içeriye doğru sokuyorlar bu lideri. Atışlarda patlamalara sebep veriyor. Patlamasa dahi liderin düğümü içeri girdiğinde halkanın halkalara sürtünerek çıktığından liderimizin düğümü eziliyor arkadaşlar. Böyle atarken sürekli tak bak. Şimdi bakın elimi çektim içeriye lideri. Halkanın ucuna bakın. Bak çıkarken tık ediyor bak. Bak. Tık ediyor. Geri çekerken de zor giriyor zaten içine. O yüzden takımlarınızı kaybetmemek istiyorsanız şu şekilde kullanın lideri. Lider böyle halkanın ucundan 3-4 santim aşağıda kalsın arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Halkanın ucundan şöyle 3-4 santim aşağıda kalsın. Maketinizi, kaşığınızı, jikinizi o şekilde kullanın. Liderim de burada zaten benim. Genelde 45-50 santim kullanıyorum. 40 santim. Minimum 40 santimle 50, maksimum 50 santim kullanıyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar yani bu spin avında da, LRF avında da, sörf avında da geçerli söylediğim uygulamalar. Bu kamışın geçme yerine dikkat ederseniz arkadaşlar, bir de spinde LRF'de bu lider boyuna dikkat ederseniz takım kaybetmenizi minimuma indirirsiniz arkadaşlar. Ondan sebep bu videoları çekiyorum. Bazıları sıfıra kadar yanaştırıyor halkayı, böyle içine şey yapıyor, atıyor. Böyle atıyorlar arkadaşlar. Lider de olsa ucuna kadar çekiyor klipsi. Kaşık veyahut da jig maket buradan sallanıyor. Böyle atıyor. Böyle erim açınız düşer arkadaşlar. Eriminiz düşer bu şekilde. Bu şekilde av yapılmaz. En azından lider boyu kadar boşta bırakacaksınız. Adam lider kullanmıyor. Hem de böyle dibine kadar çekiyor arkadaşlar böyle. Bakıyorum yanımda av yapıyor. Bunu atmaya çalışıyor. Ya 30-40 metre atamıyor bile. Yani buradan atamazsın ki bunu. Ucunda böyle kaşık burada sallanıyor. Atamazsın bunu. Erim mesafen çok düşer. Yarı yarıya düşer. O yüzden en az şöyle lider boyu kadar, lider kullanmasan da yani sadece iple de, kimi arkadaşlarım lider kullanmıyor. Lideri sevmiyor. İp de olsa ipini direktmen klipse de bağlasan lider boyu kadar 40-50 santim böyle kamıştan aşağıya pay bırakacaksın arkadaşım. Pay bırakacaksın. Öyle atacaksın. Erimin daha güzel olur. Daha güzel av yaparsın. Bilgi açısından size sürekli balık avında ne kullanılır, takım hangi takımlar kullanılır, İşte sürekli bilgi içerikli videolar çekmeye çalışıyorum. Ama abone ve beğeni sayımız çok düşük arkadaşlar. Sizden ricamdır. Abone olmak ücretsizdir. Takip edip bildirimleri açık tutarsanız tüm bilgilerden, balık avından, işte meralardan bilginiz olur. Sizlerle büyüyoruz. Kanalımız 3000 kişiye yaklaştı. Destek verirseniz beğeni yapıp yorum yaparak, hani bilmediğiniz konu olursa bana yazarsanız tüm herkesin yorumuna muhakkak tüm videolarıma bakın arkadaşlar. Cevap vermişimdir. Şu an dönüş balığı başlıyor. Arkadaşlarımız meralarda tek tük lüfer, sarı kanat alıyor arkadaşlar. Bu videoyu onun için çektim. İşte meralarda sıkıntı yaşamayın diye video çekiyoruz. Lider boyunu dediğim gibi arkadaşlar 45-50 santim kullanın. Liderin düğümünü de böyle halkanın içine sokmayın arkadaşlar. Şu şekilde sokmayın. Yeni başlayan arkadaşlar bilmiyorlar bunu. Bakın buraya girdiğinde buradan atarsanız sürekli böyle patlama problemi yaşarsınız. Lideri görüyorsunuz düğümün arkadaşlar. İçeri girmiş halkadan. Bu şekilde içeriye sokmayın arkadaşlar. Dışarıda dursun ha, böyle dışarıda dursun. Böyle atın maketinizi, kaşlarınızı.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. En önemli konu buydu. Şu kamışın birbirine geçme konusuydu. Şuraya dikkat ederseniz çok sevinirim. Çünkü bir kamış dünya para arkadaşlar. Şu kamış şimdi 5-6 bin liradan aşağı değil. 10 bin liralık, 20 bin liralık kamış kullanıyorsunuz. Bu geçme yerlerine dikkat ederseniz şu şekilde gevşek bırakmayın arkadaşlar. İkinci kez söylüyorum ama şöyle gevşek bırakmayın arkadaşlar. Şöyle iyice diğer halkayla bu halkayı gez göz arpacık yaptıktan sonra halkayı tam karşı karşıya ok gibi olduktan sonra iyice bunu tutun. Oturtturun arkadaşlar ikisini beraber. Oynamasın. Atarken ağırlığın merkezi direktmen bura doğru yayıldığından, kamışa doğru yayıldığından, buraya ağırlık boşluk olduğunda buradan direktmen çatlatıyor, patlatıyor arkadaşlar burayı. O yüzden burada boşluk olmasın. Boşluk olduğumuz direktmen kamışımızı buradan patlatıyor, kırıyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Surf'te de, LRF'de de, spin'de de, shorejig'de de kamışımızın birleştirdiğimiz yerleri gevşek bırakmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.